Size ne diyeceğiz dedim, çaycı teyze diyor sana ne? Dedim ki nasıl çaycı teyze? Nasıl
İyi o zaman sana da çaycı teyze diyelim. Evde de söylüyor. Çaycı teyze falan filan. Eşi geldi. Anne dedi, hanım daha
Peki başlıyoruz. Sağ el. Çekiyoruz. Kafamızı ters yöne hareket ettiriyoruz. Son noktaya geldiğimiz zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yavaşça bırak. Sol el ters yöne hareket ettiriyoruz. Son noktaya geldik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Alın. Ters yöne hareket ettiriyoruz kolumuzu ve başımızı. Son noktaya geldik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yavaşça bırak. Kafamızın arkası. Ters yöne hareket ettiriyoruz elimizi ve başımızı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yavaşça bırak. Omuzlar öne. Arkaya. Evet. Yeterli. Diz çekiyoruz. Bırak. Diz çek. Bırak. Diz çek. Bırak. Diz çek. Bırak. Kollar indir. Aç. İndir. Kollar indir. Aç. İndir. Ayakları açıyoruz. Sağ ayak. Sol ayak. Sağ ayak. Sol. Toparlan. Hafif tempoda okulun etrafında bir tur atıyoruz. Koşmadan.
Hadi. Hadi.